Geçen hafta kuru çöl sıcağı sevgili dostlarımızı asfalta yapışmış leşlere çevirmişti. Ama kalçaları kızarmış olsa da hala antik atlarına binmeleri gerekiyordu. Hem de 30 metrelik platformdan. <laughs> Ama hepsi bu değildi. İnek yakalama yarışmasında ekiplerin kement kullanması gerekti. Hem de birbirleri üstünde. Trent'in çılgınca aşığım numarası Gwen için zor işlere kalkışmasına sebep oldu. Ve sonunda Gwen ona tekmeyi bastı. Ardından Gwen, Trent'in kızgın takım arkadaşlarıyla karşılaşınca ortaya tam bir drama çıktı. Zavallı yardımcı Trent kendini 3'ü 10 geçe Luneville'de otostop yaparken buldu. Çığırtkan moruklar Batı'yı kazandı ve geriye sadece 10 tane kaldı. Bu hafta kimin kazanacağını öğrenmek için bizimle kalın. Acaba pençeler olabilir mi? Göreceğiz.
Hey, seni duyduk.
Yine de olabilir. Kaybeden biz olmayacağız.
Tabii. İzleyin ve görün. Az sonra tam bir dramada.
Millet, ben bakarım. Hey, yardım edin.
Bugün manikürümün 12. günü. Tırnak etlerimi daha fazla riske atmak çılgınlık olur.
Dostum, tamamdır. Bana bırak.
Kural 1. Sabah yapacağınız ilk iş Owen'ın içindeki canavarı uyandırmak olmasın.
Hadi.
Owen, dün gece kovboy fasulyesi yemiştik. Ciddi bir zehirli gaz sızdırma riski de var.
Senin için tek anlamım bu mu? Yani bir çeşit gaz makinesi falan mıyım? Ha?
Sadece canımıza önem veriyoruz. Hepsi bu koca adam, tamam mı?
Ah, sizi seviyorum baylar. Ve size söz veriyorum bir daha asla ama asla sabahları gaz... Şimdi başlıyorum. Yani şimdi başlıyorum.
Kapıyı açarlar değil mi? Benim klostrofobim var.
Aa, bu karavan neredeyse Lindsay'nin kulaklarının arası kadar dar.
Ah, çok sağ ol.
Yukarı. Belki birimiz şuradan geçebiliriz.
Ne?
Şu korkunç Trent olayından beri Karma'nın bana bunu ödetmesini bekliyorum. Ama ne yapabilirdim ki? O benim zaafımdı, aşil topuğumdu. Hangimizin yok ki? Neyse ki Heather'ınkiler oldukça kullanışlı. Parlak nesneler, yeni saç ürünleri, uslanmaz bir pohpohlama. Elbette sadece kürdan kadar ince olan biri o havalandırmaya sığabilir. Yani manken kadar ince biri. Tabii en atletik olanımız doğal becerisini göstermek isteyecektir.
İlk defa sana katılıyorum. Ben yaparım.
Bazen keşke erkeklerden olsaydım diyorum.
Over, sığman imkansız.
Elimden geleni denemeliyim.
Denemeyle ilgisi yok. Bu bilimsel bir gerçek. Hayır.
Aa, şeytan tırnağı.
Zaman yok Justin. Tırman, tırman.
DJ daha burada olsaydı tırmanacak daha çok yer olurdu.
Bu arada DJ nerede?
Pekala böcek. Güvenin bir kaşığın arkasını kaplayıncaya ve öz saygın sarp tepeler oluşturuncaya kadar seni eğiteceğim. Anne kuzusu DJ'ye güle güle izle ve öğren.
Ha, bu nedir?
Mükemmel lezzet evlat. Tattığın şey gururdur evlat. Bir erkeğin hayatındaki en önemli erdem. Şimdi tencereye karıştır.
Şef gurur istiyorsa anne ona gururu gösterecek özel lezzet karışımıyla. Anne baharatı.
Bunu yapmak istediğine emin misin?
Yollayın.
Umarım ilk gulag deneyimi hepinizin hoşunuza gitmiştir.
Kulak mı? Ben kulak filan almadım.
Pekala, şimdi çok daha kötüsüne hazırlıklı olun. Çünkü bugün hapishane filmi günü.
Harika. Ve neyse ki tek gerçek eski mahkum bizim ekipte.
Sadece ıslahaneydi. Bence kendini çok kaptırma yani.
Aa, hapishane, kapatılma, klostrofobi, korkunç, iğrenç yemekler. Sürekli arkanızı kollamalısınız çünkü arkadaşınız Bay Katil son patates köftesini aldığınız için sizi kesmek isteyebilir. Ve ne kadar denerseniz deneyin, kaşıkla kazarsanız kazın, yıllar sürse de buradan kaçış yok. Tabii oylamayla giderseniz o başka.
Bu çok aşırı oldu. Burası zaten bir hapishane gibiydi. Şikayet ettiğimden değil. Yani zaten kızların iyiliği açısından muhtemelen kapalı tutulmam gerekiyor.
Kapatıyoruz millet. Hadi bakalım yarışmayı başlatalım artık. Ekipler, yarışmadan bir mahkum seçin bakalım. Ve şef, yani gardiyan. Hepsini kilitle.
Çantada keklik, Gwen bize borçlu.
Ama ya onu kapatmak yarışmadan çıkması anlamına geliyorsa?
Bunu bilemeyiz değil mi? Artık kazanmamız gerekiyor.
Hadi yazı tura atalım. Tura gelirse kazanırız, yazı gelirse zafer bizim.
Lindsay'nin kendini banyoya kapatmasını hatırlıyor musunuz?
Aklını kaçırmıştı. Belki sihirli iksirdir diye herkesin şampuanını içip sonra da üstüne kusmuştu.
Kesin kafayı yer.
Seçimler, moruklar,
Lindsay.
Hey, kazandım.
pençeler. Unutmayın, bu önemli bir seçim. Özellikle de sizin gibi sürekli kaybedenler için çocuklar.
Aa, seçtiğimiz kişiyi kolay geçeceğiz Gwen.
Pekala, bugünün ilk yarışması ise hapishane tıkınması olacak. Hapishane şeflerinden oluşan ekipler Alcatraz'ın bu tarafında en kötü, en iğrenç, en kusturucu lapayı yapacak. Gwen ve Lindsay'nin yiyebileceği kadarını yemesi gerekiyor. En son kusan yarışmacı kazanacak.
Ben yapamam. Ben masumum, sana söylüyorum, masumum.
Zaten hepsi öyle söylüyor.
Trent'in hilesinden dolayı pençelere borçlu olduğumu çok iyi biliyorum. Ama Lindsay'nin şampuan olayını unutsak bile daha dün gece LeShawna'nın cikleti fazla naneli diye neredeyse kusacaktı. Ondan önce nasıl kusarım ki?
Ay, iğrenç. Oh, hayır.
Umarım ödül buna değer.
Sizi hiç hayal kırıklığına uğrattım mı? Durun. Geri alıyorum. Neyse. Kazanan ekip işte bunu kazanacak.
Kürek ne işimize yarayacak ki acaba?
Herkes savaşların kılıçtan ziyade kürekle kazanıldığını bilir. Bir adama delik verirsen elinde ne olur? Hiçbir şey. Ama ona bir kürek verirsen içine hiçbir şey koyacağı bir delik kazabilir.
Mahkumlar hazır ve pişirin. Duncan doğruca hamam böceğini alıyor. Harold sümüksü ançöz ezmesini ekliyor. Ve al üstüne at dudağı geliyor.
Acaba bu şeyleri nereden buluyorsun?
Tabii ki ithal ediliyorlar tanrım.
Kendine saygı duyan bir şef bunları nasıl sunar acaba? Anne baharatı. Annem benimle gurur duyardı sanırım.
İyi işti Beth. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Oo, bir sürü ölü saç doğruca pençelerin karışımına gidiyor. Oh, peki bu nedir? Spagettinin üstüne hepsi kepekle kaplı ve gidecek Gwen'in midesine. Çünkü hapisteki kişi o. Zaman doldu. Hapishane kuşları, umarım karnınız acıkmıştır.
Miden bulandı mı?
Kavrulmuş at dudağımız var. Yanında keçi beyni yahnisi ve ikramımız balık bağırsağı. Elbette üstüne kesilmiş tırnak ekledik. Afiyet olsun.
At dudakları az yağlı ve kilo yapmaz değil mi?
Pekala böcekler, hazır mısınız? Lapayı yemek için bir dakikanız var. Ve yumulun.
Aklıma gelen en korkunç, en kusturucu şeyleri düşünüyordum. Hadime'nin temizlik suyunu içmeyi, Luna Park'ta kardeşimin boynuma kustuğu zamanı, bebek bakıcılığı yaparken köpeğin bebek bezini yedikten sonra yüzümü yalamasını. Ama hiçbiri işe yaramıyordu.
Vay canına, bu çok lezzetli. Meleklerin kanatlarını yiyor gibiyim.
Teşekkür ederim. Babam beni öldürürdü.
Güven çığırtkan moruklar adına kendini tutuyor ve ödülü kazanıyor.
Evet, harika.
Merak etme Güven. Sen ve moruklar altın küreyi kazandınız. Eleme yarışmasında sana teşekkür edecekler.
Sağ ol Gwen. Anlaşma buraya kadarmış.
Az önce Lindsay ile ne konuşuyordunuz siz?
Hava durumu. Rüzgarlı ve soğuk. %80 kusmuk şansı varmış.
Bir şeyler çeviriyorsun ve ben ne olduğunu bulacağım.
Hey şef, yarışmayı izledin mi? Sen haklıydın şef. Gurur her şey demek. Teşekkürler.
Hiçbir şey öğrenmemişsin.
Ama gurur şef.
Gurur mu? Gurur ve iki papel bir bardak kahve almanı sağlar ama bir erkeğin ihtiyacı olan şey sadakattir. Eğer Beth'in iğrenç diş teli hareketi olmasaydı tüm ekibi mahvedebilirdin.
Oh, wow.
Bir zamanlar ben de senin gibiydim. Genç, tuhaf, biraz çirkin ama bir yeteneğim vardı. Şimdi ona sarıl, benim yaptığım gibi. Boşa harcama. Yarışmadan sonra mutfakta buluşalım. Sürekli mutfak görevindesin asker.
Şefin duygusal olduğunu kim bilebilirdi? Ama onunla tartışacak değilim. Sahiden yetenekliyim. Daha fazla baharat. Annemi seviyorum.
Sırada eleme yarışması var. İşte başlıyoruz. Burada kesinlikle hapisten çıkış kartı falan yok millet. İşte tam bir drama hapishanesinden kaçış. Her ekip kendi çamaşır arabasına atlayacak. Ekipten biri ise engelli parkurda onları özgürlüğe doğru itecek. Duvara ulaşınca kazmaya başlayacaksınız. Özgürlük vagonuna ulaşan ilk ekip dokunulmazlık kazanacak. Mahkumlar, iticinizi seçin bakalım.
Ben yaparım.
Baskıyı kaldırabileceğinden emin misin? Her şey buna bağlı ama her şeyi kaybetmemize neden olacak kişi olmak istiyorsan tabii.
Ha?
Sanırım biraz usanmalıyım.
Sorun değil DJ. Ben yaparım.
Kız çok tuhaf davranıyor. Kesinlikle ona güvenmeyi reddediyorum.
Ben herkese sana güvendiğimden fazla güveniyorum. Şimdi o arabaya bin ve artık sus bayan suratsız. Sana karşı oy vereceğim.
Gerçekten Heather, yeter artık.
Peki acaba hanginiz iteceksiniz?
Şu dizim yok mu? Şeyden beri sorun çıkarıyor. <laughs> Şeyi ittiğimden beri yani o spor oyununda.
Aa, zavallıcık. Justin, burada erkek gücü işimize yarayabilir.
Bakın kızlar, moruklarda Gwen itiyor. Adaletsiz görünmesini istemeyiz. Sanırım şu hile işi anlaşılmasın diye bizi de bir kız itmeli. Ve güzelim, en son yarışmayı hallediş şeklin neredeyse aklımı başımdan aldı.
İşte başlıyoruz ekipler. İşaretimle. Hazırlanın ve kaçın.
O güzel bacakları çalıştır. Hadi çalıştır.
Sen ve Omar kaç kilosunuz biliyor musun? Elimden geleni yapıyorum.
Vay canına Gwen. Trent'ten bile çok daha hızlı gitmeyi başardın canım.
Bir sorun mu var acaba?
Aferin kızıma. Trent seninle gurur duyar.
Hey, bir açıklama bekliyorum. Biz neden durduk?
Ah, oh, kramp girdi. Kramp girdi. Ah.
Trent'ten mi bahsediyorlardı? Hani senin için çoktan bitmiş olan kişi. Hani geçen sefer eğlenmiş olan kişi vardı ya, o mu? Tesadüf mü yoksa pençelerle bir anlaşma mı yaptın?
Lütfen saçmalama.
Seni hain planlar konusunda destekliyorum ama eğer bu doğruysa işin bitti demektir.
Bacağıma kramp girdi gerçekten. Ah.
Eğer kramp girdi diyorsa kramp girmiştir. Biz insanların başına gelebiliyor.
Bende krampa iyi gelen bir şey var. Şimdi itmeye başla hadi.
Lindsay?
Lindsay? Lindsay!
Şu korkunç programa katıldığım bir kabus gördüm. Hapishanedeydik ve yapmamız gereken... Aa, olamaz. Ne güzel olur yani.
Kazmaya başla uykucu çarpan kafa.
Birinin toprağı benim çukuruma dolmuş. Onu temizleyeceğim.
Leşan, kendini inciteceksin.
Biraz destek versen ölür müsün acaba? Yani kazanmayı isteyen birinin yapacağı gibi bir şey.
Takım arkadaşımın iyiliğini düşündüğüm için beni suçluyor musun sen?
Evet. Şu hapishane filmini izlemiş miydin? Hani içinde bir adam vardı. Bilirsin işte şu yüzü olan adam. Peki işten sonra bir şeyler yapacak mısın? Yani video kiralayıp ya da boş ver. Ben de meşgulüm zaten. Çok meşgulüm. Öylesine söyledim. Boş ver gitsin.
Justin, onları duyabiliyorum. Çok önümüzdeler.
Rahatla, Gwen işi hallediyor. Unuttun mu?
Aa, doğru. <laughs> Sürekli unutuyorum.
<laughs> Pekala, bu operasyonu bir tık öteye taşımaya ne dersin bakalım ha?
Evet, <laughs> tamam. İşte ben de bundan söz ediyordum.
Şansımızın döndüğünü hissediyorum artık.
Ah, klostrofobim. Duvarlar üstüme geliyor. Kafesteki bir hayvan gibiyim. Bir saniye daha dayanamayacağım. Aa!
No.
Klasik hapishane çılgınlığı. Peki ya şu kürek olayı? Hey, herkes bilir. Hapishanenin ilk günü iri yarı birinin üstünde bir şeyler kırarsan kimse seninle uğraşmaz. Artık Gwen'den korkuyorum ve biraz da çekici buluyorum. Sakın Leşavna'ya söylemeyin ya da Heather'a ya da Gwen'e.
Ekip, biz çığırtkan moruklarız. Çıplak ellerimizle kazmak zorunda kalsak bile biz kazanacağız. Hatta toprakları yemek zorunda kalsak da.
Tehlikeli çocuk, kürdan, cücük sakal, kusmuk nefes, anne kuzusu haklı. Hadi kazmaya devam.
Kaleidiskop.
Evet, bu kesinlikle o.
Evet, yer altında çayır köpekleriyle birlikte yaşıyordum. Aa, Burçi, sorun yok. Bunlar arkadaşlarım.
Sen ölümcül pençelerdendin. Baş düşmanlarımızdandın hem de.
Dostlar, düşmanlar, aşağıda yaşamak insanın bakış açısını değiştiriyor. Beni izleyin, bitiş noktasına giden kestirme yolu biliyorum.
Kestirme mi?
Harika değil mi Gwen? Kesinlikle kazanacağız Gwen.
Başka şansım var mıydı? Eğer ekibim gerçeği öğrenirse mahvolurdum.
Ve elbette çayır köpekleri için yetkili ikinci kişi oldum. Yani tüm çayır köpeği toplantılarında olmam gerekti ve işte geldik.
Bırakın da şu delikten çıkayım. Aa, hayır olamaz.
Kazandık, kazandık. <laughs> Ne?
Biz mi?
Kazanan takımda olmak çok daha eğlenceli.
Gerçekten kazandılar mı?
O kadar da üzgün durma, hain.
Harika! Ölümcül pençeler. <laughs> Çaksanıza.
Ama biz seni elemiştik.
Aa, siz Kaleidiskop'u elediniz.
Easy. Gitme zamanı.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bu benim adım değil.
Bir tane kalem yollar mısınız? Artık İskop yazıyor, tamam mı? Evet millet. Bu oylamanın dosyalarımıza Kaleidiskop'un ayrılışına dair resmi bir belge olarak girmesini istiyoruz. Bunu notere götüreceğim. Garanti olsun diye. Çünkü bana bu yüzden maaş veriyorlar.
Yani Easy teknik olarak hala yarışmada mı? Eğer bir yemek olsaydın kesinlikle tatlı olurdun. Çikolata kaplı çikolata, üstünde çikolata sosu ve <laughs> çikolata tanecikleri.
<laughs> Bu çok hoş Owen. Sen de muzlu bir tatlısın. İçinde 26 tane muz var hem de. <laughs> Evet.
Bu gece şutlanacak olman çok acıklı değil mi ölü suratlı?
Söyle bakalım nasıl bu kadar emin olabiliyorsun Bayan Ukala?
Senin numaranı yutmadım canım. Yarışmayı hiçe saydın. Eğer Easy olmasaydı hala o tünelde olabilirdik. Bunu ödeyeceksin.
Güven al. O kadar kusma, koşma ve kazmanın ardından gücünü toplaman gerek.
Oh, sağ ol DJ. Sana her zaman güvenebilirim.
Zaman doldu. Oyları hesaplıyorum. Duncan, LeShawna, DJ ve Harold. Bir ödül daha ve yarışacak bir gün daha. Bu gecenin yaldızlı altın krisi ve milyona dair şansını kazanan kişi... Heather!
Üzgünüm Gwen, sen kazanamadın. Kaybettin. Yani tam bir eziksin. Mantıklı olan da bu.
Gwen'e oy vermek evet üzücüydü. Heather'ın haklı olduğunu söylemiyorum. Ama Gwen'le ilgili bir tuhaflık vardı. Harold'un zavallı küçük kafasına öyle vurması filan. Kıza yanlış bir şey vardı ve yanlışsan doğru değilsindir.
Aslında Gwen oyunda kalsaydı hapishane kurallarına göre ya kafasında bir kürek kırmam ya da ona aşık olmam gerekiyordu. Açıkçası iki seçenek de makul değildi.
Benim oyum artı LeShawna ve Harold'unki hayatımın en güzel günü demek. Güle güle Gwen'cik.
Mahkum gidiyor.
Onu bırak, beni al.
Tabii, neden olmasın?
Ne? Dur dur dur, tamam. Bak yani kastettiğim şey...
İyi denemeydi Duncan. O kadar kolay kurtulamazsın. Sana iyi şanslar. Rezilliğin tanımı mı? Sözüne sadık olmak ve kendine karşı oy vermek. Karma işinin başında kim varsa umarım bunları görmüşsündür canım.
Herkes de çok enerjik oldu. Ha. Kendine karşı oy vermek sana karma puanları kazandırabilir. Ama diğer yandan 1 milyon papeli kaybettirdiği kesin. Daha sonra görüşürüz.